Rüyada cellat görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Cellat görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada cellat görmek. Cellat çök sövüp sayan, küfürbaz kimseye, onu görmek, üzüntü ve kedere, cezayı gerektirecek işlere ya da hastalığa delalet eder. Kendisine ahlaksızlığı iş edinmiş kötü kimsedir. Hastalık nedeniyle üzüntüye ve acıya ya da emellerinizin gerçekleşmeyeceğine işarettir. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.